Vücudumuzda kolajenden bahsettik ama neden azalıyor hocam?
Kolajen
Dışarıdan takviyelerle bunu evet ne kadar yapabiliriz ama hani bunu da kaybetmemek için neler yapmamız gerekiyor aslında?
aslında bütün dünyanın sorduğu soru bu. Yaşlanmanın nedeni nedir? Aslında yaşlanıyoruz kaçınılmaz bir şekilde.
Evet.
Onu sürekli yıllar ilerledikçe daha fazla üstünde durdular ve çeşitli ortaya çıkan sonuçlar var. Mesela birisi telomerlerimizin uzunluğu. Bu da aslında ayrı bir tartışma konusu. Yaş ilerledikçe hücreler bölünüyor ve telomer dediğimiz yapılar boyu kısalıyor. En sonunda bölünecek telomer kalmıyor ve yaşlanmış oluyoruz. Ve yüzümüzde mesela şimdi benim, diyelim ki ben 50'li yaşlarımdayım. Güldükçe güldükçe burada biriken kırışıklıklar.
Evet.
Yıllar içerisinde o biriken yaşlı hücreler orada durmaya devam ediyor ve yaşamaya.
Ve daha derinleşiyor değil mi hocam?
Ama üretimsiz, işe yaramıyor. Yani yüzümüzde yaşlı hücreler birikiyor ve o biriken yaşlı hücreler bizi yaşlı gösteriyor.
Evet.
Peki bu yaptığımız uygulamalar ne yapıyor? O yaşlı hücreleri bir miktar elimine ediyor ve yerine yeni ve taze hücrelerin gelmesini sağlıyor. Yaşlı hücreleri uzaklaştırıp yerine genç hücreleri koymuş oluyoruz.